Fındık ailesi. Babaanne ben uyuyamıyorum. Çok gürültü var.
Gel kızım gel, biz de uyuyamıyoruz zaten. Gel. Gel yat şuraya.
Yok ben şunu alayım.
Oraya mı yatacağım? Yat kızım. Yat bakalım. Oh dur ben ayağımı alayım da. Oh. Oh. Sustu sonunda. Hadi uyuyalım gari. Uyuyalım. Oh. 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 Tüm gece hiç uyumadık ya.
Kız Ayşe, bu yeni komşunun çocuğu olmuş. Şimdi bütün geceler böyle mi geçecek?
Of Asiye bilmiyorum, Asiye bilmiyorum. Zaten kafam kazan gibi şu anda yani hiç uyumadım. Hadi kalkın gidelim de bir bakalım çocuğu aç mı bırakıp durla, üşüdüyorlar mı yani bir. Hadi bir tanışalım hem bakalım ziyaret edelim yürüyün. Hadi kalkın. Kalk kızım Selin. Merhaba.
Merhaba. Daha yeni uyutmuştum bebeği ama.
Ha biliyoruz biliyoruz. Kız.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Oh. Biz senin üst komşuyuz kızım. Bunu sen mi doğurdun? Yeni mi doğurdun buna?
Evet, ben doğurdum. Benim kızım. Değil mi?
Ana maşallah onun güzelliğine. Kız senin adın ne?
Konuşabiliyor mu?
Yok, henüz konuşamıyor.
Asiye el kadar çocuk nasıl konuşsun?
Ben konuşuyordum. Ben o zaman size bir çay koyayım.
Koy koy kahvaltını et de çay içelim. Anam ağladı bu. Gel bakayım.
Çıkar çocuğu.
Gel bakayım buraya. Kalk kız. Gel. Ağlama. Kız Asiye sordu biberonu var. Ver bakayım. Selin ver kızım biberonunu. Ver. Ver çocuğum.
Ha bakayım. Hı, tabii ya. Bak çocuğu aç bırakıyorlar demek ki, gördün mü? Aç oğlum çocuk uyumamış. Bütün gece aç bırakmış çocuğa.
Yazık.
Ha kızım. Ha maşallah. Aferin aferin. Ye ye. Selin bak kızım. Sen de bunun gibiydin küçükken bak. Bak şunun güzelliğine bak buyu. Abidik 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 abidik. Öpülmez çocuk. Kız sen niye ağlıyorsun ya?
Ben onu alayım çünkü tam uyumak üzereydi.
Kız gel buraya.
Ay hiç gerek yoktu.
Al bakalım. Asiye 10 lira mı veriyorsun? Tabii.
Yani aslında hiç gerek yok böyle şeylere ya.
Olmaz olmaz. Yeni bebek doğumundan öyle. Tut, tut kızım. Aferin. Yeni bebek doğunca öyle verilir.
Teşekkür ederiz.
Ha. İyi hadi.
Gel bakalım.
Ne veriyor acaba çocuğa?
Zayıf ama ne bilmiyorum.
Ne bileyim çok zayıf değil mi? Evet. Doyurmuyordur çocuğu bu. Aç bu, evet üşütüyordur da.
Aç kalır. Su da vermiyordur.
Heh.
Buyurun çayınız.
Yine ne zahmet ettin kızım ya. Hiç gereği yoktu.
Sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun. Burada Derin'in biberonu olacaktı ama. Nerede acaba? Burada. Teşekkür ederiz. Biraz karnını doyuralım. Belki uyur.
He he uyur belki. Süt içmiyor mu süt? Emmiyor mu?
Emziriyorum ama aynı zamanda hoşaf bu yani, doğal. Bunu da veriyorum.
Doğal demek Ayşe.
He mama da veriyor mu mama?
Mama vermiyorum ya ama ek gıdaya başladı. Yemek yapıyorum, yemek veriyorum.
Ha.
Ne yemek yapıyorsun?
İşte sebze yemekleri, Derin'in yiyebileceği şeyler.
Adı Derin mi?
Evet.
Ende çocuk üşüyordur, annen üstünü giydir bak.
Bence üşümüyor. Odanın ısısı gayet iyi. Değil mi kızım? Hı hı. Biz üşümüyoruz.
Aa, biz üşüyoruz ama.
Ha, içerisi biraz soğuk gibi.
Ben üşümüyorum hatta. Yumuşaklık hissediyorum.
Şimdiki gençler de hiçbir şey bilmiyor mi? Biliyorum zannediyor Asiye. Çocuğun üstüne giydirmemiş. Elinde eldiven yok.
Üşüyordur şimdi o.
Bence bunun sütü de yetmiyordur. Sen kendin nasıl besleniyorsun bakayım?
Efendim? Nasıl mı besleniyorum? Yani normal. <laughs> Siz nasıl besleniyorsunuz? Garip bir soru.
Bak kızım, ben sana bir akıl vereyim. Şimdi Bak. Burada ne var? Kabak yemeği yapmış. Bak sen bu dolaba et koy, sebze koy, sütünü arttıracak köle güzel şeyler ye, tamam mı? Yoksa bak sütün olmaz, hem de çocuk beslenmez. Ben sana söyleyeyim. Başka ne var? Bak meyve. Meyve ye. Süt arttırıcı meyvelerden ye, tamam mı? Ondan sonra bak soğan, sarımsak. Sütünü kokudur derler, boş ver kokusun ya. Soğan sarımsak ye ya. Yarım doktor gibi bunlar çok faydalı bak. Tamam mı?
Ben zaten ne yiyeceğimi biliyorum. Yani
Çok biliyor bu da.
He, çok biliyor.
Sanki bir o doğurmuş. Biz de doğurduk değil mi zamanında?
He. Tabii canım.
Bir tane bile değil.
Yani biz de büyüttük çocuk. Ben anlamadım bu gençler, şimdiki gençliğe nasıl böyle.
Ne yapıyorsun kız?
Selin rahat dur kızım.
Örnek ol. Örnek ol.
misafir gelmiş kızım. Değil mi? Misafirler gelmiş. Evet.
Selin bak oyna hadi, bak sana bakıyor bak kara kara gözlerinden. Gerçi kara da değil mi? Oyna hadi, sarıl. Kardeşim de. Öp. Öp sarıl kokla.
Ben onun kardeşiyim.
Oğlum canım ablası sayılırsın, sen ondan büyüksün.
Yok, ben dayanamayacağım. Al şunu tut. Ay, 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 ay. Gitme.
Ne yapıyorsunuz? Daha çok küçük, böyle öpülmez ama ya.
Ben ne yapayım? Ay, ay, ay.
Ay, gel kızım, gel gel gel. Yani daha çok küçük, böyle mikrop falan kapabilir. Yani öpmesek daha iyi. Evet, böyle uzaktan olabilir. <laughs> Birazcık daha uzaktan. Şöyle uzak uzak.
Ay aman yemedik bebeğini. Aman ne mıymıntı kadın çıktı.
Biz buraya bebek sevmeye geldik.
He?
Gel bakayım sen. Gel bakayım. Gel bakayım. Aman dedim şunun güzelliğine bak sen. Şunun tontiş tontiş bacaklarına bak. Yiyecek. Ay yiyeceksin bunu. Ay. Tut dişini.
Ay, ay evet, bence de bıraksanız.
Tut dişini.
Yani şu küçük kızı dinleseniz, bıraksanız.
Yiyeceksin bunu.
Ya derinin aslında uyku vakti geldi. Keşke haberim olsaydı, sizi daha güzel ağırlardım.
Bu da alttan alttan laf sokuyor Asiye.
Gidelim bence biz Ayşe.
Gidelim bari biz. Hadi gidelim.
Yani hadi gidelim.
Hı.
Ne?
Tamam.
Yine beklerim.
Ay Ayşe yardım et.
Bak ende çocuk geceleri uyumuyor. Ha, biz biliyoruz, biz de şahit olduk. Sen endini öyle öyle salla bacağına ho. Öyle salla, tamam mı? Uyutması o zaman kolay olur.
Öyle sallarsam bu çocuk uyumaz, bayılır.
Niye canım, ben kendi çocuklarımı hep salladım yani. Biz kendimiz de sallanarak büyüdük. Anamız babamız bizi hep sallamış yani beşikte. Hep sallamış. Ha bizim bir şeyimiz mi eksik? Bir şey mi? Bir şey yani şu anda.
Evet evet, evet haklısınız.
Benim şapkam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi günler, iyi günler.
Görüşeceğiz. Bekle daha kapıyı kapatma.
Şey soğuk geliyor da o yüzden.
Bye bye.
Kalın giydir, kalın giydir, üşümez.
Bay bay.
Görüşürüz.
Kalın giydirelim.
Ay, hala konuşuyorlar. Uy, şimdi uyuyabiliriz kızım. Hı? Hı hı.
Fındık ailesi.
Hı. Tamam. İşte kızıma yelek ördüm ben. Gel bakayım. Bak aynı kendim gibi ördüm kız. Gel giyelim gel. Gel bakayım. Aman da aman. Aman da aman. Oh. Pek de güzel oldu benim kızımın yeleği. Düğmesini de ilikleyelim. Ne demiş kız? Hah.
Ya Ayşe, çok güzel oldu. Bana da örsene.
Asiye sen kendi öremiyor musun ya?
Yo.
Kendin ör. Gel bakalım şimdi biz mama yiyeceğiz. Gel. Kaka mı ettin sen? O ne koku? Gel bakayım. Gel bakayım otur bakayım şuraya. Otur bakalım. Dur mamanı getireyim ben senin.
Akıcık bıkıcık. Ne güzel olmuş. Akıcık bıkıcık. Keşke benim de olsa. Neyse ben de örerim. Takım takım giyeriz he. Nasıl fikir? Niye bana öyle bakıyorsun ya?
Heh. Al çocuğum maman getirdim. Ana mama önlüğünü unutmuşum. Asiye bunu tut kız. Şimdi batırır. Tamam. Elini manini katar her yere batırmasın. Ben mama önlüğünü getireyim.
Ne yiyormuş çok merak ettim. Ay ne güzel bir şeymiş bu. Hepsini yiyeyim. Baya güzel.
Hı? Aman da benim kızımın önlüğüsü. Asiye ne yapıyorsun? Asiye o çocuğun maması. Sen ver şunu ver. Çocuk maması bu. Sen bunu ne yiyorsun ya?
Çok güzelmiş Ayşe, çok beğendim. Ben de yapsana.
Git kendin yap. Bu bebek maması bu. Kaşığı değiştireyim.
Ay, her şeyde bebek maması, bebek şuyu, bebek buyu.
Nasılmış bu he?
Çocuğun yemeğini öyle yemiş. Ha kızım.
Girsem mi acaba, kaldırır mı beni?
Asiye ne yapıyorsun Asiye?
Çok güzel Ayşe. Sığar mıyım ben bunun içine?
Asiye sen şaşırdın herhalde iyice. O bebekler için, o bebek yatağı. Sen onun içine sığar mısın acaba?
Yine bebekler, yine bebekler. Gidiyorum ben. Heh.
Aman benim evladıma. Aman aç bakayım ağzını aç. Doydu mu göbüşün kızım? Su içecek mi? Al bakalım. Al. Ay, ay susamış benim tontişim be. Benim tontişim susamış be. Bu Asiye nereye gitti acaba? Şu Asiye'ye buy bakalım. Nerede bu Asiye ya? Hiçbir yerde yok. Akşam saati yemek yapılacak. Bu ne? Ana! Asiye! Ne yapıyorsun sen? Kalk kalk! Ne yapıyorsun sen? Çocuğun yatağına da yatmış da.
Madem her şey bebekler için, ben de bebek olurum.
Bak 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 konuşmalara bak sen. Çocuğun mama önlüğünü takmış, tokasını takmış.
Bana ne, bana ne, bana ne? Oyuncak oynayacağım. Bunu da alayım.
Ana başıma gelen. Asiye! Asiye! Asiye sen ne yapıyorsun? Kalk! Kalk düzgün.
Bana çizgi film aç. Bana çizgi film aç. Aç, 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 aç.
Sen iyice delirdin ha.
Çizgi film.
Kalk şuraya otur. Kalk şuraya otur. Asiye. Asiye kendine gel. Anam başıma gelen ya.
Mama, mama, mama istiyorum. Mama istiyorum. Çizgi film istemiyorum. Mama istiyorum.
Demek mama istiyorsun ha? Sen görürsün gününü. Sen dur.
Mama, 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 mama.
Aman da Asiye'nin canı yemek mi istemiş? Defne muzu çok seviyor. Asiye sevecek mi bakalım? Aman da aman. Aman da aman. Defne çok seviyor. Yerken her yerini batırıyor. Aman da aman. Aman da aman.
Aman da aman. Oy ne güzel yedi benim çocuğum. Ye çocuğum ye. Şimdi de elimizi yüzümüzü silelim değil mi? Böyle pis pis olmaz. Aynı Defne gibi oldun bak. Getir bakayım elini yüzünü. Öyle silelim. Ha. Aman da benim çocuğum. Heh, ellerini de getir. Heh, tamam. Oyun oynayacak mı?
Evet, oyun oynayacağım.
Oynayacağız oyun. Gel sen oyun oynayacağız. Al bakalım. Hadi oyna bakalım.
Önüm çıktı.
Tamam takalım gel.
Teşekkür ederim. Şimdi oyun oynayacağım. <laughs> Hadi. Sen de oynasana Ayşecik.
Öyle oynanmaz. Defne öyle oynamıyor.
Nasıl oynuyor?
Nasıl oynuyor biliyor musun? Bak böyle. Attı. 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 Sen uyku mızmızlığı yapıyorsun. Uykun geldi senin. Tamam uyuyalım. Gel bakalım sen. Kalk. Kalk bakalım şimdi sen. Yat bakalım.
Ayşe yeter, kusacağım.
Nasılmış? Oldun mu bebek gibi? İlgi gördün mü Asiye?
Of Ayşe, istemiyorum. Bebek de olmak istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Sen Defne'ye de böyle davranıyorsan yazık vallahi çocuğa.
Asiye benim canımı sıkma. Aa, koca insan bebek olacağım diye tutturmuş. Defne'ye tabii ki böyle davranmıyorum. Böyle çocuk mu sallanır? Kendini bilmez hadsizlere böyle davranıyor.
İyi tamam, bebek falan olmuyorum. Ama Defne'nin yemeklerinin ara sıra ben de isterim.
Hala Defne'nin yemeklerinden diyor. Tamam Asiye, ben yaparken yanımda durarsın. İçine yağ, tuz, baharat katarsın. Kendine göre yaparsın, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Hey. Ben gidiyorum. Ay.
Fındık ailesi.